Teröristleri ve patlayıcıları tespit edecek, saldırı olmadan imha edecek. Adı ACROB, Mini Keşif ve Gözetleme Robotu. Tamamen milli ve yerli imkanlarla tasarlandı. Sadece 25 santimetre büyüklüğünde ama işlevi boyunu aşıyor. Yük taşıyor, merdiven tırmanıyor. Bomba tuzaklanmış kapalı alanlara Mehmetçikten önce o girecek.
ACROB güvenlik güçlerince mağara ve kapalı mekanların içinde gizlenen teröristleri, şüphelileri, tuzaklanmış patlayıcı düzeneklerini hem tespit edecek hem de imha gibi görevlerde yer alacak.
Öncelikle ACROB, Savunma Sanayi Başkanlığımızın önderliğinde geliştirmiş olduğumuz mini atılabilir keşif ve gözlem robotudur. Atılabilir bir robot, 6 metre yükseklikten düşmeye ve askeri standartlarda çevre ve iklim koşullarına dayanıklı olarak tasarlandı.
ACROB'un üzerindeki kamera gece gündüz görüş özelliğine sahip. Mini robot saatte 5 kilometreye kadar hız yapabiliyor.
Güvenlik güçleri çok rahatlıkla çantası içerisinde taşıyabilir.
ACROB terörle mücadelede asker ve polisin uzaktan komutalı eli ayağı olacak. Tuzaklanan bombaların bulunmasında ve olası saldırıların önlenmesinde etkin rol oynayacak.
Bina girişlerine, bina içlerine ve geçiş güzergahlarına tuzaklanmış olan EYP'lerin patlaması sonucunda gerçekleşti. O zamanlar böyle bir robot olsaydı uzaktan, emniyetli bölgeden keşif ve gözlem yapabilecektik ve kayıpların kısmen de olsa bir kısmının önüne geçebilecektik. Bu düşünceyle ACROB'un geliştirilmesine karar verdik ve yola çıktık.
Peki keşif ve gözetleme robotu ACROB bir teröristle karşılaştığında ne yapıyor? İçine yerleştirilen patlayıcı sayesinde hem teröristin eline geçmiyor hem de teröristi etkisiz hale getiriyor.